Ee, oğlum. Dün akşamı unutuyoruz. Tamam?
Tamam.
Öyle bir şey hiç olmadı.
Tamam.
Aslanım benim.
Poyraz, ben niye buradayım?
Anne, iyi misin?
Hani sen mide ilacı almışsın ya. Dokunmuş işte sana. Kendinden geçmişsin filan.
Ay.
Aynen. Aynen. Efendim?
Bahri Umman'ın evinde acil toplanıyoruz.
Sebep?
Çok önemli. Ölüm kalım meselesi.
Hemen mi?
Hemen.
Ne diyorsun Sema ya? Ne toplantısı? Ölüm kalım meselesi mi? Tamam tamam. Gelirim ben de.
Ne toplantısıymış bu kadar acil?
İçimden bir ses. Bugün ak koyun kara koyun belli olacak diyor.
Hadi inşallah.
Baba istediğiniz şey.
Ne o baba?
Çıkın.
Ne getirdin lan?
Bilmiyorum, böyle hesap dökümü gibi bir şey. Bankacı bir adam verdi. E ben de bakmadım içine tabii.
Nasıl yaparsın bunu Sema? Nasıl yaparsın?
Şu an nereye gidiyorum tahmin et.
Nereye gidiyorsun Poyraz?
Kendi cenazeme gidiyorum Mümtaz. Kendi cenazeme.
Sema her şeyi anladı, gebertecekler beni.
Ya oğlum nereden biliyorsun lan anladığını?
Of, anladım işte.
E gitme o zaman lan.
Ha ya bak onu doğru söyledin şimdi. Ben bunu nasıl düşünemedim ya? Gitmeyeyim değil mi? Doğru. Gitmeyeyim ki herkes iyice emin olsun ben olduğuma, değil mi?
Oğlum bak sana daha önce de söyledim. Bak Sema'ya oyna. Sen benim sözümü dinle. Bahri Sema'yı harcayacak görürsün.
Olmadı artık öbür tarafta görüşürüz Sema'yla. Ya ben senin gırtlağını nasıl sıkmıyorum hala? Ben senin o gırtlağını nasıl sıkmıyorum hala ya?
Ya oğlum bir sakin ol ya, sakin ol. Yaşamak istiyorsan Sema'ya yüklen. Merak etme yırtacaksın. Bak sakın renk verme. Sakın renk verme ha.
Allah senin belanı versin.
Aa, hayırdır bu ne böyle, kutlama mı var?
Var. Bir kutlama var. Aramızdaki köstebeği buldum.
Kimmiş?
Bahri Bey gelsin söyleyeceğim.
Anne, dün gece ne oldu sana?
Hiç. Hastalandım biraz oğlum. Bazen olur öyle.
Bana mı kızdın?
Kızmadım. Ama çok kırıldım. Ben senin annen değil miyim?
Ya öylesin de. O da babam yani. Hem onu çoğu zaman göremiyorum. Ya onda kalmak istedim işte.
Ama ben seni çok özlüyorum.
Anne böyle konuşma. Üzüyorsun beni.
Üzülme. Tamam. İçinden ne geliyorsa öyle olsun. Zaten annen alışkın yalnızlığa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.